Eskiye göre sayı olarak istemiyorum da eski duruma göre, yani örneğin bundan 5 yıl öncesine göre savunma sanayisindeki şirket sayısıyla günümüzdeki şirket sayısı bayağı arada bir fark var değil mi?
Bayağı bir fark oldu. Çünkü şunu görebildik. Artık yani dışa bağımlılığını kapatıp kendi ülkemiz içerisinde de bu teknolojileri üretebildiğimizin potansiyelinin farkına vardık. Devletimiz de bu alanda ciddi yatırımlar yaptığı için savunma sanayisindeki firmalar sayısı da artıyor. Ki artık ciddi bir ihtiyaç, temel bir ihtiyaçtır savunma sanayisi. Çünkü savunma olmadan ülkenin kendini savunması artık dışa bağlı olmuş oluyor. Eğer dışarıdaki başka ülke senin zarar görmeni istiyorsa bunu rahatlıkla yapabilir. Yazılımla veya farklı şeylerle yapabilir. Ama sen bunu kendi alanında yaparsan dış ülkelerin herhangi bir şey söylemesi veya herhangi bir aktivasyona katılmasının hiçbir önemi yok. O yüzden olabildiğince firmaların artması devletimizin desteğiyle de doğru orantılı olarak gidiyor. Çünkü baktık potansiyelimiz var, bunu yapabiliyoruz, bu enerjimiz var. O zaman ne yapalım? Biz bu alanda ilerleyelim. Burada da dediğim gibi savunma sanayisinin firmaların sayısının artması ülkenin teknolojik olarak ve savunma alanında ilerlemesine büyük katkı sağlıyor. Ya bu daha da artarak gitmeli. Çünkü ne kadar bu alanda firmalar artarsa istihdam sayısı da artacak ve insanlar, mühendisler kendi alanlarında savunma sanayisine yönlendirecekler. Orada kendilerini geliştirecekler ve bu da ülkelerine ciddi bir katkıda bulunacaktır.
Evet. Bence de ciddi bir katkıda bulunacaktır. Aklıma geldi de şunu da sorayım. Konu konuyu açıyor. Bayağı bir ilerledik. İyi gidiyor.
<laughs> Evet, evet hocam.
Yavaş yavaş ama sonuna geldik. Onu da söyleyelim. Bu hackerlık meselesi sizin alanınıza daha fazla ilgili herhalde.
Evet, yazılım sektöründe bilgi güvenliği alanında giriyor. Yani siber güvenlik, bilgi güvenliği alanına giriyor. Bu kısımda zaten özellikle bilgi güvenliği ve siber güvenlik alanında eğer kendinizi gerçekten geliştirmek istiyorsanız yazılıma ve algoritmaya ciddi anlamda kendinize bir yatırım yapmanız gerekiyor. Çünkü sadece siber güvenlik demek hazır kullanılan tool'ları alıp kullanmak demek değildir. Burada gerekli bir probleme belki var olan bir yazılım yoktur. O yazılım sizin de yapmanız gerekebilir. Burada yazılım bilginizi ortaya koyarak da siber güvenlik alanında çeşitli tool'lar ve yazılımlar ortaya çıkartabilirsiniz. Yani yazılım mühendisliği her alana hitap ettiği gibi siber güvenlik alanında da zaten ana başyapıt yani. Çünkü yazılımla artık dediğim gibi ülkeler tankla tüfekle değil tamamen yazılımla savaş halindeler. Mesela Amerika'da bir ara bir siber saldırı olayı olmuştu ve ciddi 200 milyar dolara yakın bir zarara girmişti. Burada ne yapıldı? Tank ve tüfekle veya roketle yapılan bir iş yoktu. Sadece ne yaptılar? Belirli bir bölgedeki çeşitli internete bağlanan cihazlar üzerinden siber saldırı yapıldı ve ciddi anlamda bir zarara uğratıldı. Belki normal bir fiziksel savaş olsa bu kadar zarara girmezdi o ülke.
Ama sanal olarak girilen zarar burada daha da fazla oluyor. O yüzden siber güvenlik de ve yazılım da iç içe ve olmazsa olmaz. Bunlar hepsi hep bir arada bir zincirin parçaları olarak görülebiliriz.
Evet. Siber güvenlikte ben Yalova Üniversitesi'nde olduğum için bizde de siber güvenlik var. Hatta ayrı bir birim olarak kuruldu. Türkiye'de siber güvenlik üzerinde ben çok çalışmanın olduğunu görüyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Çünkü gelecek dediğin gibi bunda. Gelecekte savaşlar karada olmayacak. Hatta belki denizde olmayacak, havada olmayacak ama dijital ortamda olacak. O yüzden dijital ortamda ne kadar iyi olursanız, ne kadar donanımınız yüksek olursa, yazılımınız iyi olursa o anlamda çok daha iyi durumda olursunuz.
Evet.
Savaşı kazanan siz olmuş olursunuz. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Ama yatırımımız iyi, çok güzel gidiyoruz. Savunma sanayi gerçekten bizi gururlandırıyor. Sizler de arka planda emek veriyorsunuz. Bu anlamda da onlar adına, tüm çalışanlar adına sizlere de teşekkür ediyorum. Sana da teşekkür ediyorum bu anlamda.
Çok çok sağ olun. Çok sağ olun hocam.
Allah gücünüzü, kuvvetinizi artırsın.
Amin.
Şimdi konuşacak çok şey var ama sonuna geldik. Son olarak şunu sorayım. Eğer aklımıza yeni bir şey gelmezse. Bu mesleği tercih edecek öğrencilerimize neler söylersin?
Bu işin
Özellikle şu an biliyorsun sınav süreci bitti. Öğrencilerimiz şu an araştırma yapıyorlar. Özellikle yeni tercih edecek öğrencilerimize. Evet, buyurun.
bu kısımda işte öğrencilerin ilk önce bu alanı sevebilmesi ve ilgi duyması önemli. Eğer bu alanı seviyorsa, yapabilirim diyorsa mutlaka bu alana yönelsin. Çünkü artık devrimiz teknoloji devri ve teknoloji demek yazılım demek. Bu yüzden kendilerini bu alanda yetiştirmeleri için bu alana adımlarını atsınlar. Çünkü eğer problem çözebilmeyi, bir ürün ortaya koyabildiklerini gördükleri zaman bu onlardan kendileri ciddi bir haz alacaklar. Çünkü bir ürünleri var. Bu ürün için herhangi bir donanıma ihtiyacınız yok. Sadece bir bilgisayarınız olması sizin bir ürün çıkartmanıza yardımcı olabiliyor. Yeni tercih edecek olan arkadaşlarımız da işte teknolojiye merakı varsa, kendini bu alanda gerçekten yetiştirmek istiyorsa ve alakaları da varsa bu alanı tercih etsinler. Ama şunu özellikle söylüyorum. Mesela bizim alanı tercih edecek öğrenciler veya başka kesimler genellikle bu işin parası için bu alana girmek isteyen çok var. İşte parası güzel, işte ben çok para kazanmak istiyorum diye bu mesleği isterlerse burada ciddi bir yanlış adım atmış olurlar. Çünkü bu işi para için değil, tamamen sevgi için yaptıklarında zaten o parayı kazanıyorlar. Burada temel amaçları para kazanmak değil, bu işi sevmeleri, gerçekten ben bu işi yaparım diyebilmeleri burada en önemli faktördür. Kesinlikle para için bir tercih yapmasınlar, hangi bölüm olursa olsun. Burada sevmeleri ve yapabileceklerini düşünüyorlarsa bu alana girsinler. Çünkü bu alana girip yarı bırakıp da farklı alanlara giden arkadaşlarım çok olmuştur.
Evet. Peki eklemek istediğin var mı son olarak?
Eklemek istediğim şöyle söyleyeyim. Yeni genç arkadaşlarımıza, mezun olacak arkadaşlarımıza kesinlikle hedeflerini belirlesinler. Üniversite hayatı boyunca sadece mezun olma derdine düşmesinler. Üniversiteden mezun olmadan önce kendine mutlaka yatırım yapsınlar. Yani şimdi yorulurlar, ter dökerler ama rahat etmek istiyorlarsa muhakkak emek etmeleri lazım. Mesela şöyle bir söz vardır. 2 sene, 3 sene dişini sık ama ömrün boyunca, 40 sene boyunca rahat et. Tabii bu şartlara ve durumlara göre de değişebiliyor. Bir insan isterse yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Nasip kısmettir her şey tabii bunun en başında. Burada kesinlikle vazgeçmesinler. Yapamıyorum diye bir şey yoktur. Sadece fazla üstüne odaklanamıyorum vardır. Dediğim gibi mesela bir şey bilmiyorsan bile, teknoloji bilmiyorsan proje yaparak öğrenebilirsin. Çünkü niye tüm odakların oraya gitmiş durumda. Arkadaşların kesinlikle hiçbir şekilde vazgeçmesinler. Hedeflerini belirlesinler ve o hedef doğrultusunda ter dökecekler ama meyvesini mutlaka alacaklar. Ama dediğim gibi sadece üniversite değil, üniversiteyi okurken de kendilerini geliştirmesi. Bu çok önemli. Bunu özellikle bir yere not etsinler.
Evet. Önce geliştirmeleri lazım kendilerinde. Evet, ben de katılıyorum. Kişisel gelişim, kendi gelişimine katkıda bulunmak çok önemli. Çünkü kişiler geliştikçe gelişmiş kişilerden gelişmiş toplumlar oluşuyor. Yani bireysel gelişim hakikaten işin temelinde.
Kesinlikle hocam.
Çünkü bireylerden toplum oluştuğuna göre ne kadar kaliteli bireyler olursa o kadar kaliteli toplum olacaktır. Kalite de aynı zamanda bir kul hakkıdır. Çünkü her işte kaliteli olmak durumundayız. Bunun vebali vardır. Hangi işi yapıyor olursak olalım en kalitelisini yapmak durumundayız.
Evet.
Bunun önce kendimize olan bir görevimiz, sonra topluma, sonra karşımızdakilerine olan bir görev olarak, ülkemize karşı bir görev olarak addetmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük değer kattın, değerlisin, bize değer kattın, öğrencilerimize tecrübelerini aktardın. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum.
Bay bay diyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere hocam.